Şimdi size evde çok pratik yapabileceğiniz tel tel böyle açma ev yapımı bir börek yapacağız. Malzeme listem: 3 bardak un, tuz, 1 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, aldığı kadar un. Hamurumuz bu. Tabii hamur önceden yoğrulup dinlenirse her zaman için daha iyidir. Aralarına sürmek için, hamurlarımızın arası için oda sıcaklığında 250 gram tereyağı, iç harcımız için yarım kilo ıspanak, tuz, karabiber, 1 adet kuru soğan, 200 gram kaşar peynir ve 1 adet yumurta. Yumurta sarısı da kullanabiliriz. Bütün yumurta da kullanabiliriz. Kübra'cığım bize hamurumuzu yoğurdu. Bakın hamurumuz o kadar güzel bir kıvamda ki şu an. Tabii inanılmaz.
Bundan ne börek olur ama.
Çok fazla burada un kullanmayacağım. Şöyle hemen hamurumu biraz açtım. 5 adet bezeye bölüyorum. 4 ve 5. Şimdi hemen bezelerimi şöyle bir toparlıyorum. Bakın dedim ya, çok pratik. Sizi hiç uğraştırmayacak. Oklava kullanmayacağınız, yer gök un olmayacak. O arada sen ıspanaklarımıza bir adet soğanımızı rendeleyelim. Bakın ıspanağımızı kavurmayacağız. Çiğden kullanacağız çünkü ıspanağın renginin değişmesini istemiyorum. Yeşil kalmasını istiyorum.
Bu ıspanağı soğanın suyunu sıkayım.
Hayır, önce içine rendeleyelim.
Öyle mi?
Tuzunu da atalım. Birlikte ovalım, suyunu sıkalım.
Salsın. O rendeden sonra bu rendeye gelmek
Artık yani bazen olabiliyor böyle şeyler. Hamurlarımız hazır. Şimdi hanımlar şöyle hamurumu da alayım. Merdanemi de ben alayım balım. Şöyle çok az un serpiyorum. Hamurlarımı açıyorum. Bakın çok büyük bir hamur açmayacağız. Bu büyüklük bize yeterli ve şimdiden hamurumuz göz göz oldu. Bu şu demek oluyor.
güzel mayalamışım demek oluyor.
<laughs> Yok, güzel yoğrulmuş, dinlenmiş bir hamurumuz var. Şöyle hemen ikinci hamurumu da açıyorum. Bakın çok pratik ama çok lezzetli börek yapıyoruz. Evde el açması çıtır çıtır, kat kat olacak, tel tel olacak. Balım da iç harcını hazırlıyor bize. Hemen fırına süreceğiz. Şöyle.
Son hamurum.
Başka koymak istediğim bir baharat var mı?
Hayır, sadece tuz ve karabiber. Ispanağa en çok karabiber yakışıyor.
Ben bunu ovayım.
Tamam, sen onu biraz ov. Suyunu da sık bize. Çünkü hamurumuzun içinde istemiyorum. Şimdi hanımlar bakın oda sıcaklığında tereyağı. Şöyle bir hamurumu bırakıyorum. Üzerine tereyağımı şöyle sürüyorum. Bol bol kullanıyoruz. Yüksel'e inat. Yüksel diyor ki aldı yine tereyağı eline. Sonra diyor ki çok lezzetli olacak. Bu kadar tereyağı da lezzetli olur. Hemen ben tekrar ikinci hamurumun üzerine de tereyağımı sürüyorum. Şöyle. Bakın dedim ya, çok pratik bir açma börek yapıyoruz. Üçüncü hamurumu aldım. Tekrar tereyağı. Bu aralardaki tereyağlar inanılmaz böyle kat verecek, çıtırlık verecek. Zaten hamurumuzda sirke var. Biraz sıvı yağ var. Bildiğiniz milföy hamuru gibi, talaş böreği gibi bir hamurumuz.
Ispanak da çok güzel oldu. <laughs>
<laughs> Evet, bacım ıspanakları güzel böyle yoğurdu.
Ovdum.
Ben asla ıspanağı şöyle son hamurumu da aldım. Sadece elimi biraz yağlıyorum. Şöyle hamurumun kenarlarını hanımlar bakın şöyle bir sıktım. Şöyle hiç merdane kullanmadan elinizle de açabilirsiniz. Şöyle yağımız gitmesin. Bakın şöyle ben hemen elimde hamuru alıyorum. Kenarlarını inceltiyorum. Şöyle kenarlarını incelttim. Çarşaf böreği yapar gibi hanımlar. Şimdi tepsimizi yağladık mı?
Yağladım.
Evet. Hemen cam kabımı alıyorum.
Ben de ıspanağı sana veriyorum.
Sen de ıspanağı ver bana. Hamurumu cam kabımın üzerine bıraktım. Yine kenarlarından şöyle açıyorum. Burasını yırtmışız. Allah'ım.
Şöyle tabanına serdim. Şimdi hanımlar ne yapıyoruz? Ispanaklarımızı, bakın yemyeşil ıspanağımız var. Çiğden olduğu zaman asla ıspanaklarımızın rengi değişmez. Ben ıspanağı ıspanak gibi görmek istiyorum. Yeşil yeşil. Rengi bozulduğu zaman tabii ki,
Bir şey soracağım. Mesela ben böreği kıymayı da çiğden daha çok seviyorum. Patatesi de çiğden daha çok seviyorum.
çünkü güzel oluyor, lezzetli oluyor.
Daha lezzetli oluyor. Kavurunca
Kıyma dökülüyor, ben sevmiyorum. Dökülen kıymayı sevmiyorum.
aynen öyle.
İçinden o kıyma lezzetini almam lazım. Hemen üzerine kaşar peynirimi bırakıyorum. Sen de bize bir yumurta sarısını hazırlarsan fırına geçebileceğiz.
Tabii ki de.
Şöyle peynirimizi de serptim. Yine insaflı davrandım Yüksel, bak hepsini kullanmadım tereyağı. Ya sen bir kere de memnun olsan. Evet, gerçekten Yüksel de kendini biliyor. Ben bir memnuniyetsizlik abidesiyim diyor. Şöyle kenarlarından basıyorum tepsime. Şöyle biraz daha kapatabilirim. Şöyle. Evet hanımlar, bakın şurayı da kapattım. Hemen kimse görmeden orayı da kapattım.
Ortası açık kalıyor galiba, değil mi?
Evet, ortası açık kalacak böreğimizin. Şimdi hemen yumurta sarımı şöyle üzerine sürüyorum. İsterseniz çörek otu susam bırakabilirsiniz ama bence bu börekte hiç gerek yok. Şöyle bir daha şurasını da yumurtalarsak zaten bitiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.